Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Özel işlerimden dolayı sizlerle geç buluşuyoruz. Ondan dolayı kusura bakmayın. Birkaç gün daha böyle belki devam edebilir. Sonra düzene girebileceğimize inanıyorum. O yüzden benimle birlikte olup beni yalnız bırakmayan arkadaşlara buradan selam olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, piyasaya baktığımızda dünkü piyasa yorumumuzdan çok farklı bir yerde olmadığımızı görüyoruz. Sizlere 8400'ün kritik bir destek olduğunu dünkü videomda söylemiştik. 8400'ün üzerinde kaldığı sürece teknik sinyaller sat görünümünde olsa bile pozitif olduğumu sizlere ifade etmiştim. Bugün borsaya baktığımızda borsamız 8516'ya kadar yükseldi gün içerisinde. 8397'ye iğne attı. Oraya kadar değdi. Yani 8400'ün çok 8400'ün hemen altı 8397. Ancak günü 8464 ile kapadı. Açılış yukarı yönlü gibiydi. Yatayda bir negatif oldu. Sonra yukarıya yönlü, sonra tekrar satış geldi. Biraz daha yukarı, tekrar satış geldi. Yukarı oldu, satış geldi. Kapanışta biraz daha satış geldi. Ancak 8464'ü kapattık. Dün insanların çoğu meraklandı. Viop'ta 1.30'luk bir satış vardı. Ancak akşam Viop'u satarlar. Gündüz seans açılmadan önce satın alırlar. Yani aslında vadeli işlem opsiyon piyasasına da çok fazla günlük açılışların referans olacağını sanmıyorum. O yüzden borsayı tahmin etmek, borsayı ben biliyorum demek gerçekten son derece zordur. Kolay iş değildir arkadaşlar. Bizler ne yapıyoruz? Bazı arkadaşlar diyor ki işte Selçuk Bey sizin yorumlarınız işte ya aşağı ya yukarı olacak şeklinde. Arkadaşlar ben burada borsayı bilirim demiyorum. Borsayı tahmin edebilirim de demiyorum. Ben burada sadece makroekonomik gelişmeleri, borsamızdaki etkileri üzerine konuşuyorum. Eğer bu yani faiz artarsa ne olur? Faiz artmazsa ne olur? Enflasyon artarsa ne olur? Enflasyon artmasa ne olur? Dolar artarsa ne olur? Dolar artmazsa ne olur? TL değerlenirse ne olur? TL değerlenmesi ne olur? IMF gelse ne olur? IMF gelmesi ne olur? Ancak bunların ne olacağını ben de bilmiyorum. Ancak bunların neler olabileceğiyle ilgili borsa üzerindeki etkileri size tecrübelerimi aktarıyorum. Eğer bu tecrübelerimi aktardığımda böyle böyle olursa böyle böyle olur dediğim anda öyle olmazsa o zaman beni eleştirin. O zaman beni eleştirmeniz lazım. Mesela burada nedir? Benim tutmuş olduğum notlarda tarım dışı istihdam var. Tarım dışı istihdam beklentinin üzerinde gelirse altın düşer. Bakın altın düşer. Çünkü neden? Bugün ne oldu? Tarım dışı istihdam beklentilerin üzerinde geldi. Değil mi? Şimdi onu soruyorum. Tarım dışı istihdam 170 bin bekleniyordu. 336 bin geldi. Niye? Dolar endeksi yükseldi. Ama niye? Niye dolar endeksi yükseliyor tarım dışı? Şimdi bakın anlatıyorum. Bu bir tahmin değil. Bu böyle olur.
Yüksek ama tarım dışı istihdam yüksek mi gelir, alçak mı gelir onu bilemem. Tarım dışında bakın tarım dışı istihdam verisi sizin borsanızı etkiler. Bakın nereye geleceğiz. Tarım dışı istihdam adamlar 170 bin kişi bekliyor. Yani tarım dışında işe girmiş adamlar. Yani beyaz yakalılar. Kaç tane adam işe girmiş? 170 bin. Bu ay diyor 170 bin kişi işe girmiş olması lazım deniyor. Ancak bir rakam geliyor 336 bin kişi işe girmiş. Ha, o zaman düşünüyoruz. 170 bin kişi yerine tarım dışında yani beyaz, mavi yakalı dışında beyaz yakalı olarak işe giren adam sayısı 336 bin olursa Amerika'da hala ekonomi hızlı düşünürsün. Ekonomi hızlı. Peki ekonomi hızlıysa enflasyon artacak demektir o zaman hala. O zaman ekonomiyi soğutmak lazım. Ha, ekonomiyi soğutmak için ne lazım? Faizi arttırmak lazım. İşte bu düşünceler buralara geldi. Ha, siz faizi arttırmak isterseniz de bu sefer ne olur? Bu endişeyle sizin borsanız düşer. Dolar endeksi faiz artacak diye ben değerleneceğim diye dolar endeksi yukarıya çıkar. Borsanız aşağıya iner. Altın düşer. Çünkü niye? Faiz arttırıldığı zaman piyasadaki boş gezen dolarların daha fazla toplanıp Washington Fed'e gitmesi demektir. Bu da emtialarda ucuzluk demektir. Siz altın aldıysanız eğer tarım dışı istihdam fazla beklentilerin üzerinde geldiyse zarar edersiniz. Değil mi? İşte bu tahmin değil. Bu bilgidir. Bu bir tecrübedir. Bu konularda yanılırsam beni idam edin. Yani Amerika'da Fed faiz artacak, altın yükselecek diyen üstadlardan değilim ben. Ha, o zaman o üstadı gidip eleştireceksiniz. Yani bilmek ayrı bir şey. Şunlar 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 olursa, bunlar bunlar olursa, bunlar bunlara göre böyle olur demek ayrı bir şey arkadaşlar. Şimdi SPK'nın bülteni vardı. SPK'nın bülteninde ne diyor arkadaşlar? Sosyal medyada hisse önerisi yapan işte yüksek takipçili hesaplar kontrol altında tutulacak. Bu kişilere çok ağır cezalar kesilecek dendi sermaye piyasasından. Haklılar. Ben uzun zamandır belki YouTube'u ilk açtığımız zamanlarda samimiyetle bazı ucuz kalmış hisseler diye paylaşıyorduk. Ama nedir? Yine yan tahtalara gitmiyorduk. BIST 30 içerisinde hisselerde bulunuyorduk. Arkadaşlar şimdi sizlerin hisse istediğini, hisse önerisini zaten böyle şansım yoktu. Hisse incelenmesi gerektiğini, hisse adı söylenmesi gerektiğini çok istiyorsunuz. Bunu biliyorum ve bu kanalda onun için ancak SPK'nın bu sosyal medyaya uyarısı çok açık. Gelen cezalar az boz değil arkadaşlar. Gelen cezalar 1 milyon TL, 1,5 milyon TL, 800 bin TL gibi ciddi Cezalar geliyor. Yani ben finans sohbetinde takip edildiğini düşünüyorum. O yüzden hisse ismi sormak veya şu hisse ucuz mu Selçuk Bey, şu hisse alınır mı, şu hisse buralardan girilir mi, bu hisse buralardan satılır mı demek benim haddim değil maalesef. Ancak sektörleri konuşuruz. Bakın hisse demiyorum. Demir çelik sektörünü konuşuruz, ilaç sektörünü konuşuruz, çimento sanayini konuşuruz, tekstil sanayini konuşuruz, boya sanayini konuşuruz, gıda sanayini konuşuruz, inşaat sanayini konuşuruz. Ancak inşaat sanayi içerisinde hangi inşaat firması ucuz kalmış? Gıda içerisinde hangi gıda firması ucuz kalmış? Bankalarda bunları tek tek söylemek hoş bir şey değil. Çünkü SPK ben acımayacağım diyor. Özellikle yüksek takipçili kişilere cart diye cezayı, idari para cezasını keseceğim diyor. Şimdi arkadaşlar bir de JP Morgan'ın bir haberi vardı. Haberleri bulabilirsem sizlere şu köşelerde yayınlıyorum arkadaşlar. JP Morgan ne diyor ki? Dünyanın en ucuz para birimi Türk doları. <laughs> Özür, Türk doları diyorum. Dilim sürçtü. Türk lirası. Yani ciddi ucuz. Şunu demek istiyor. Türk lirası satın alın. Çok ucuz. Yani bu ileride değerlenecek. Değerlenmesi gerekiyor. Artık bu tavayın dibini düşürmüşüz. Dibinden dibini sıyırıyor demektir bu. O yüzden JP Morgan'ın Türk lirası ucuz demek şudur. İleride mesela önümüzdeki bu 21 Ekim'de bir 500 baz puan faiz arttırır. Önümüzdeki Kasım toplantısında 500 baz puan daha arttırırsa 1000 baz puan olursa o zaman kazın ayağı değişir arkadaşlar. Enflasyon hızla geri çekilmeye başlar. O 1000 baz puanda TL kral olur. Nakit olur. O yüzden JP Morgan TL satın alınabilir. Tarihinin en ucuz noktalarında, dünya üzerindeki en ucuz hale gelmiş durumda diye ikaz ediyor. Bir grafiğe bakalım. Grafiklerde çok fazla bir değişiklik yok. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Değerli arkadaşlar zaten dün iyi bir kapanış yapmıştı borsamız. Gayet iyi bir, şu barlar çok güçlüydü. Açılışta gene yukarıya doğru bir yeşil bar yaktık. Daha sonra satış geldi. Tekrar yeşil bar, tekrar yeşil bar ve kapanışta aşağıya doğru indik. Yani aslında çok büyük böyle bir hareketlenme yoktu. Baktığımızda kamanın gene üzerindeyiz. Kamayı destek yaptığımızı görüyoruz şöylece. Çok güzel yani. 8400'ün üzerinde kalmamız pozitif. Trende baktığımızda trendin tepesine kadar gelmişiz. Eğer trendde arkadaşlar şöyle baktığımızda 8540, 8540'ları geçtiğimiz zaman hedef 8700'ler olacaktır. Değerli arkadaşlarım, bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşünceler yatırım kapsamı dahilinde olmayıp yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazançlar dilerim.